Erzurum hizmet işi.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremlerde memleketlerinden ayrılmak zorunda kalan aileler için yurdun dört bir yanında kapılar açıldı.
Bizim son birkaç daha detay
Ülkenin dört bir yanında olduğu gibi Erzurum'da depremden etkilenen binlerce depremzedeye kucak açtı. Depremzedeler için çeşitli kurumların yurt ve misafirhaneleri hizmete sunuldu. Depremden etkilenen aileler için Erzurum Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü de konaklama imkanı sunuyor. Depremden etkilenen ailelerden biri de Kaya ailesi. Biyoloji öğretmeni Sait Kaya yıllar önce öğretmenlik yaptığı Erzurum'a bu defa mecburi olarak geldi.
Erzurum'da yaşadık, birçok anımız geçti. Daha önce 2013 yılında da Kız Meslek Lisesi'nde öğretmen ve müdür yardımcısı iken burada mesleki eğitimde yeni yaklaşımlar seminerine gelmiştim 5 günlük. Orada da yine güzel arkadaşlıklar kurmuştuk, güzel anılar biriktirmiştik. Fakat kaderde bu 6 Şubat depreminden sonra yine yolumuz Erzurum Hizmet İşi Eğitim Enstitüsü'nde kesişti.
2013 yılında eğitim verdiği Erzurum Hizmet İçi Eğitim Enstitüsü'ne şimdi depremzede olarak gelen Kaya, Erzurumluların depremzedeleri bağrına bastığını belirterek kentte hiç yabancılık çekmediklerini dile getirdi.
Sağ olsunlar hem yönetici arkadaşlarımız hem Erzurum halkı bizleri bağırlarına bastılar. Kendimizi hiç yabancı bir yerde hissetmedik. Hem çocuklarımızı hem de bizleri o kötü felaketin anılarını bu arkadaşlarımızın sayesinde bir nebze olsun hafiflettiler. Her türlü yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Çok güzel, kendi evimizi aratmayan bir ortamda bulunuyoruz.
Öğretmen Kaya, yıllar önce eğitim verdiği enstitüde şimdi eşi ve 3 çocuğuyla depremin izlerini unutmaya çalışıyor.